Değerli izleyenler, sizlerin de bildiği üzere dün Mevlid Kandili'ydi. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in dünyaya müjdelendiği gece olan Mevlid Kandili. Bu nedenle bu nedenden dolayı Balıklıgöl Dergah Camii'nde çeşitli etkinlikler ve programlar düzenlenerek dualar edildi.
Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya teşriflerinin kutlu gecesi. Öncelikle tüm İslam aleminin Mevlid Kandilini tebrik eder, hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Dergah Balıklıgöl platosundayız. Bakalım buradaki vatandaşlarımız bu geceyle alakalı mikrofonlarımıza neler diyecekler.
İnsan e, bu geceyi değerlendirmesi lazım. Efendimiz Aleyhisselam'ın dünyayı şereflendirdiği bir gün olması hasebiyle e, Efendimiz'e salavat-ı şerifeler getirmesi lazım. E, işte ibadetler yaparsa, e, yaptığı ibadetleri Efendimiz'e hediye ederse, e, işte e, bu, bu geceyi boş geçirmeden, e, gafletsiz bir şekilde e, Allah-u Teala'ya ibadet yapmaya çalışması lazım.
Peygamber Efendimizin bu geceyi şereflendirmesi sebebiyle burası bize nasip oldu. Yani hakikaten çok e, güzel yerler, dolu dolu yerler, e, maneviyatı çok yüksek yerler. E, İnşallah bu geceyi biz de hakkıyla değerlendirebiliriz. Herkesin kandilini kutluyorum.
Biz buraya Sakarya'dan geldik. Ee, Tarsus'tan geldik. Antep'e uğradık. Buraya geldik. Ee, burada Mevlüt Kandili olması, biz aslında dün gidecektik. Mevlüt Kandili olduğu için onu da burada ihya edelim dedik. Ee, burada e, e, bu manevi havayı teneffüs etmek için burada kaldık. Yani Medine-i Münevvere'yi, <laughs> orada havayı burada teneffüs ettik yani. Çok güzel bir yer.
Bugün kutlu bir haftadayız. Mevlid-i Nebi haftasında Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kutlu doğum haftasındayız. Tabii çok güzel etkinlikler var. Her yıl Şanlıurfa'da Medeniyetler Diyarı, Peygamberler Şehri diye adlandırılan memleketimizde çok güzel etkinlikler var. Bugün de o etkinliklerden bir tanesinde yaşıyoruz Dergah-ı Şerifimizde. Birazdan inşallah ezan okunacak ve bu, biz bu ezanı okurken hem hoş bir seda ile dinleyeceğiz hem de insanlığa nasıl bir örnek olduğunu Peygamber Efendimizin kendilerine iştiraklerini de tabii ki ispat edeceğiz.
Mevlid kandilimiz mübarek olsun. Cenab-ı Allah bu mübarek kandil gecesini başta memleketimiz, ülkemiz ve tüm İslam alemine hayırlar getirmesini nasip eylesin.
Allah'a dua edeceğiz. Bütün alem Müslümana Allahu Teala yardımcı olsun. Devletimize yardımcı olsun. Zalimlere fırsat vermesin.